Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer gene bir kampa geldim ama futbol kampına gelmedim. Bu sefer Polyglot Kids'e geldim ve orada dil öğreniyorum. Orada görüyorsunuz Polyglot Kids yazıyor.
Polyglot Kids nerede Kuzey?
Düsseldorf'ta ve o detaylara da videonun içinde gireceğiz.
Evet.
Size göstereceğim. Ve yani çok güzel çünkü ben buraya geldim çünkü ben dilleri seviyorum. Siz biliyorsunuz Türkçe, Almanca,
Yabancı dilleri. Evet.
İngilizce, Fransızca. <laughs> Ondan sonra da
Peki burada öğleden önce ne yapacaksın?
öğleden önce İngilizce, sonra da Fransızca.
Hı hı.
Çünkü ben onları geliştirmek istiyorum.
Hı hı.
Geliştirirsem de futbolcu olursam istiyorum, biliyorsunuz hepiniz.
Evet.
Konuşabilirim hakemle veya evet.
Süper. Evet, aynen öyle. O zaman belki içeriden de video çekersin.
Gösteririm size.
Tamam.
Ve dediğim gibi detaylara da girerim.
Süper. Tamam. Başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi burası ilk oda. Bunun adı Singapur. Ama şu an burası dolu değil çünkü ders bitti. İçine bir girelim. Burası çok normal bir oda. Böyle mesela görüyorsunuz, onun üzerine yazabilirsiniz. Burada benim çantam var çünkü ben burada oturuyorum. Evet. Ve bugün son gün. Ben de sertifikamı aldım. O da böyle gözüküyor. Kuzey Özkılınç yazıyor, görüyorsunuz. O da benim. Evet, şimdi öbür odaya gelelim. Bu oda öğretmenlerin odası ve bu odanın adı Los Angeles, öğretmenlerin odası. Orada tüm öğretmenlerin şeyleri var. Öbür odaya gidelim. Bu odanın adı İstanbul. Biliyorsunuz ben oradan geliyorum. Şimdi bir içeri gidelim. Burada aslında sadece küçük çocuklar var. Evet, sadece küçük çocuklar var çünkü orada görüyorsunuz falan böyle boyama şeyleri var. Evet, öbür odaları da göstermek istiyorum. Burada direktörün odası. Adı Dublin. Görüyorsunuz Dublin. Ve son oda burası Lisbon, yani Lisabon. İçeride görebilirsiniz böyle. Bunlar çok çok küçüklere bir oda. Görüyorsunuz.
Evet, bunlar sınıflardır ve size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, bizim temamız Growth Mindset, yani büyüyen beyindir. Göstereyim size böyle böyle görüyorsunuz. Bence hayat için çok iyi şeyler. Burada da öyle şeyler var. Bir de böyle bir tane yemekler üzerinde ne konuştuk? Hangisi iyi yemek, hangisi kötü yemek? Onu herkes biliyor ama isimlerini de konuştuk. Evet. Ve bu kamp çok iyi bir kamp. İstiyorsanız siz de gelebilirsiniz. Evet. Bu da şu an İngilizceye gösterdim. Ve o da çok güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi Fransızcaya geldik. Mesela burada da Fransızca kitaplarım var. Burada Fransızca kitabım, evet. Burada günler var. Hepsi günler. Bir de yazdım öyle ne var orada. Bir de bu Leonie benim öğretmenim.
Merhaba.
Evet. Ve bu Fransızcaydı. Ve evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi de burada da görüyorsunuz, burada Fransızca var, İngilizce var ve Almanca var. Wenn ihr in Deutschland sind, kann ich euch das sehr empfehlen. Almanya'daysanız çok gelebilirsiniz, tavsiye ediyorum. Yukarıda Polyglot Kids Winter Kampı 2020'de ama 2021'de de var. Ihr könnt das alles lesen. Evet arkadaşlar, bir de görüyorsunuz burası Kornbrunnstraße 9 Düsseldorf'ta ve www.polyglotkids bu kids.com'da bulabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, burada görebiliyorsunuz ne zaman ve nerede ve ne var. Evet arkadaşlar, bu haftam bitti. Gene gösteriyorum size gene benim.
Oo, sertifikanı aldın. Harikasın Kuzeyciğim.
Evet, size de göstereyim.
Ne yazıyor üstünde?
İkinci kez görüyorsunuz ama şimdi biraz daha iyi görebilirsiniz. Sertifika yazıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi, çok, oo, ben onu görmemiştim. Yazıyor çok iyi. Bir de çok iyi yapmış diyor.
Harikasın.
Evet.
Nasıl, güzel bir hafta mı geçti şimdi?
Evet. Ve onlar da şu an yazmış. Çok iyi yapmışım.
Başarılı. Hı.
Evet. Bir de evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı. Bye bye.